Şimdi ne yapıyorsun? Bu tülbenti niye getirdin?
Şöyle, Osmanlı'da gülcü kızlar çeyizlerinde oyalı yemenelerini getirirler. Gül topladıktan sonra damıtırken dualarınla bereketiyle gelsin, niyetleri gerçek olsun, dilekleri gerçek olsun, hayırlı bir yuva kursun diye yemenilerini nazar boncuklarıyla beraber duvarlarla birlikte buraya sararlar. Gül damıtılırken yapılan şifası enerjisi yemenisine bulaşsın, ona da huzur, bolluk, bereket getirsin diye niyetlenirler. Artı damıtma sırası içerisinde buraya sinen güzel kokusuyla tülbentlerini yine çeyiz sandıklarına koyduklarında çeyizleri mis gibi kokar. Şu anda görüyorsunuz içerisinde çok sıcak mis gibi bir koku da yayılıyor zaten. Çok sıcak gül suyu damıtılıyor. Bunu açtıktan sonra tabi bu yaklaşık bir saat, bir buçuk saat sonra burada muhteşem bir koku kalır.
Şimdi bile kalmış. Aa, inanılmaz.
Gülmedim doya doya.
Bu arada gül damıtılırken e, sabah saatlerine kadar süren şenliklerde birçok gülle ilgili besteler olduğu e, kayıt arşivlerinde de mevcut.
Osmanlı'da hangi senelerde peki?
Osmanlı'da. Özellikle bin sekiz yüz seksen beşte Edirne bahçeleri olarak bilinen Bulgaristan'da yapılan üç tane şarkı var. Sabah saatlerine kadar süren şenliklerde beslenmiş üç şarkıdır gülle ilgili. Çok da fazla kullanılır. O dönemde gırnata, darbuka gibi, klarnet gibi müzik grupları getirilir. Dört gün boyunca gül festivalleri yapılır. Geceden sabaha, sabahtan geceye. Bunlar da onlardan, ritüellerden bazıları. Çok da sevdiğim bir şarkıdır Çemberimde Gül Oya. <laughs>
Elindeki şişe ne Bihter'cim?
Bu kutsal mukaddes topraklardan gelen zemzem suyu. Osmanlılar e, gül sularını damıtırken zemzem suyu ve nisan yağmurlarının içine koyarlardı. Şu an nisan yağmurlarını değerlendiremiyoruz ama gül suyumuzun bolluğu, bereketi, şifası içilebilir olduğu için de vücudu güçlendirmek için içerisine zemzem suyumuzu koyacağız. Sen dökmek ister misin?
Beraber dökelim, sen dök yani muazzam. Zaten üç yüz yirmi hertz gül yağının e, frekansı vardı. Bir de zemzem suyunun frekansıyla biz muazzam bir gül suyu elde ediyoruz. Harika.
Kesinlikle.
Sabah tarladan toplanan gül yapraklarımızı kazanımıza koyduk. Zemzem suyumuzu içine aktardık. Ateşini de söğüt ve gergen odunları koyduktan sonra şimdi ya Bismillah diyerek gül suyumuzu damıtmaya başlıyoruz. Hadi Bismillah, herkese şifa olsun.